Maaşımın yüzde ellisini nafakaya harcadıkları zaman, ya verdiğim zaman ben ikinci bir hayat kuramıyorum kendime. Bu erkeği cezalandırmaktır yani.
Her şeyi geçtim, nişanlısıyla el ele tutuşup şeye gidenler bile var. Adliyeye gidenler bile var. Hangi dereceye geldik, nerelere geldik ya?
Boşanma davaları uzun sürüyor. Yani otuz sene süren boşanma davası var. yedi sene, sekiz sene ortalama sürüyor davalar.
Nafaka e, borçluları bu, bu yönde sıkıntı çekmekte. Örnek veriyorum, işten ayrılıyorlar, emekli oluyorlar. Dur, ekonomik durumlarında bir değişiklik oluyor ve dava açmak zorunda kalıyorlar.
Nafaka bağlanırken sosyal inceleme, ekonomik durum incelemesi yapılmadan nafaka bağlanıyor.
Nafaka ile ilgili heyecan yaratan düzenleme sinyalinin detayları önümüzdeki günlerde netleşecek. Değişiklikle nafaka kabusu yaşayanların rahat bir nefes alması amaçlanıyor.
Bu nafakadan dolayı canı yanan bir sürü insanın olduğunu düşünüyorum ve bunu yasal olarak bir, bir konuya oturtulmasını istiyorum.
Nafaka varken yargı sektörü erkeklere bu kadar zulüm ederken erkekler evlenmez.
dört yıldan beri nafaka ödüyorum.
İki ay bir evli kaldım sadece. İki ay bir yapmış olduğum bir evliliğin dokuz seneden beri bir cezası olmaması lazım.
Daha ilk gün tenzip zaptında ben boşanma davamın açıldığını dahi bilmeden bana icra kağıdım geldi nafakadan dolayı.
Ömür boyu nafaka olur mu ya? Hiçbir şartlar altında ben bu ülkede evlenmeyi düşünmüyorum.
altmış yıl nafaka ödemek zorundayım.
Çok zor durumdayız ya, mağduruz.
Yıllardır tartışılan nafaka sistemiyle ilgili değişim sinyali geldi. On binlerce mağduru ilgilendiren düzenleme sinyalini Cumhurbaşkanı Erdoğan verdi.
Aile mahkemelerinin kuruluş ve yargılama usulünden çocukların menfaatlerini gözeten boşanma ve nafaka usullerine kadar geniş bir yelpazede yeni reformlar yapmayı